Merhaba arkadaşlar. Size video hazırlayacağım derken yanlışlıkla fotoğrafımı değiştirdim. Öteki fotoğrafı tekrar yapamadım ama ona benzer başka bir tane yaptım. Ama daha buraya gelmemiş arkadaşlar. 74 abone için sağ olun. Şimdi size nasıl profil fotoğrafı değiştirir onu göstereceğim. Çok kolay arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Kanalı düzenle diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu profil fotoğrafımız. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan fotoğraf çeke tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz fotoğrafı çekiyorsunuz. Sonra kaydete basıyorsunuz, oluyor. Ama yok, ben fotoğraf çekmeyeceğim. Fotoğrafları arasından seç diyoruz. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, profilimiz de bu. Bakın şöyle yapıyoruz, tamam mı? Şöyle ayarlıyorsunuz. Kaydet diyoruz. Ve buradan da kaydediliyor arkadaşlar. Profil fotoğrafınız başarıyla oldu diyor. Bakın buradayken böyle. Bakın bu kadar basit. Ve arkadaşlar şimdi ise bir dakika. <laughs> Dur. Arkadaşlar, daha fazla böyle bilgi içeren videolar istiyorsanız beğenerek ve abone olarak bize destek verebilirsiniz. Ve ayrıca yaşadığınız sorunları bu videonun altına yazarak ben de size video şekilde anlatabilirim. Şimdi hepiniz kendinize iyi bakın ve görüşürüz kartanelerim.